Likya başlangıç noktasında su var. Ondan sonra Poyrazlara kadar hiçbir yerde su yok. Dün susuz kaldım. Haritada çünkü Likya yolu su transfer yeri yazıyordu. Orası bir sarnıçtı. O durgun sudan da almak istemedim. Poyrazlara geldiğimizde bir su çeşmesi bulduk. Oradan suyumu içtim, doldurdum. Orada iki arkadaşla karşılaştık. Uğur ve Ayhan. Onlarla birlikte en azından dedik Kirme'ye gidelim. Faralya'ya gidemeyeceğiz çünkü. Onlarla birlikte bir kaybolduk. Kaybolduktan sonra geri yoldan çıktık. Bayağı bir vakit kaybettik. Akşam buraya gelmemizde hava neredeyse kararmıştı. Bu köyde ekmek bulamadık. Zaten satılmıyormuş. Şurada bir market gibi bir şey var. Onda da sıcak soğuk içecek ve pankek var, gözleme var. Gözleme her yerde var ama içecek su hiçbir yerde yok. Bize köylü yıkılmış okulun orada dedi. Kamp yapabilirsiniz. Akşam buraya geldik. Kamp yaptık. Allah'tan yanımızda haçapuri vardı. Onları yedik. Ateşimizi yaktık. Çok güzeldi. Şimdi bu kaybolan iki arkadaşla <laughs> birlikte, ben dahil üç kişiyiz. Birlikte devam edeceğiz gibi görünüyor. Bu arkadaşlar biraz yavaş. Şu an dokuz oldu. Henüz kalkmadılar. Belki birlikte gideriz, belki gitmeyiz ama şu anlık gideceğiz gibi görünüyor. Şurada bir su buldum. Yine çamaşır günü yaptım. Hemen şuraya çamaşırcıklarımı asıverdim. Bu okulun da şimdi fark ettim, videoda görüntüsü çok güzel çıkıyor. Birkaç fotoğrafını çekeceğim. Uğur şurada su <laughs> almaya gitmiş. Ayhan hayatında ilk defa <laughs> yürüdüğü için hala çadıra <laughs> yatıyor. Şimdi kahvaltı edecek ekmeğimiz yok. Bir şeylerle bir şeyler yapacağız artık. E buradan da Faralya'ya doğru yürüyeceğiz. Şurada dokuz kilometre yol var diyor. Başka bir yolda dört kilometre var diyor. Bu tabelaların hiçbirine güvenimiz yok artık. Araya tarıya buluyoruz yani, işaretler de hep eksik.
Uğur benim
Sen çekim deyince ben de şu ortamı bir
benim belim gitti lan. Nasıl taşıyacağım ben bilmiyorum.
yedik zaten çoğunu. Onu kaldıralım mı artık? Tamam herhalde ha?
Aha.
Onu kaldırıp suyu koyacağız.
Dur demin çevirdim de. Dur bekle, şey tabağını getir abi.
Şunun üstüne getir. Koy.
Tabağını tabağa koymayak mı?
Ya tabakları alırız. Kendi tabaklarımızı alır yeriz işte. Ya da oradan alıp yiyebiliriz yani.
İyi tamam abi, buradan alırız ya. Şu çayı şey yapalım.
Aslında önce çayı yapacaktınız.
Evet, sallayacaktık, demlenecek. Şimdi keyif çayı olacak, üstüne iyice.
Evet.
Şimdi bu çay olayı nasıl halledeceğiz ya?
Çay olayı dediğin çayı
Şimdi bunu böyle koyduğumuz zaman kulpu bir sefer şey oluyor ya.
kulpunu kulpu şu taşa doğru koy.
Öbür tarafa doğru koy.
Tamam öyle yap, doğru, üstüne koyarsın. Ya yarısı üstüne gelsin, ne olacak? Onu koy Ayhan. O elindekini şuraya koy arkasına.
Tamam böyle. Tamam dur.
Ama ateş yok üstünde.
Var ya şuradan alıyor ya.
Yani diyorum ki şunu diyorum şöyle dursun.
Yap bakayım.
Daha ileride hatta. Şöyle yap.
Tamam. Bu ateşte herhalde ısınır ya.
O köz onu kaynatır gibi geliyor bana, bilmiyorum.
Aynen aynen. Ha? Ya oğlum.
Duman mı geldi?
Nereye gitsem oraya geliyor. Gidiyor anam.
Ya alsana şuradan ekmeğini şeyini bir yerden.
Ya afiyet olsun, yiyin.
Al al.
Olaya bakar mısın? Bak duman buraya geliyor. Bak şimdi seyret.
Çaktırmadan git. Ben, ben de bu taraftan dolansaydım.
Bak bak. Bak bak.
<laughs> Böyle git böyle. O taraftan dolan. Sen öyle takip et. Ha? Demek ki beni duydu, şaşırdı.
Yolculuğumuzun dördüncü kilometresindeyiz. Şöyle bir dağların bir aralarından bayağı bir zorlu yürüdük geldik. Ben düştüm hatta, bir kere kaydım. Geldik, burası Kelebekler Vadisi. Dayı bak buraya çadır kurmuş, köpeği bağlamış gitmiş. Arkadaşlar buradan aşağı ineceğim diyor ama ben çok tehlikeli olduğunu duydum. Onun için ben inmeyeceğim. Bugün burada kalmaya karar verdiler. Gideceğimiz yer çünkü çok uzak. Acayip vakit kaybı olur bizim için. Aşağı denize ineceklermiş. Ben burada bekleyeceğim. Hiçbir yere kıpırdamayacağım. Yarın da burada kalmayı düşünürlerse birazdan toparlanıp giderim ben. Yani burası komple uçurum. Bak buraya tel örgü gelmişler. İnsanlar inmesin diye. Şu yüksek yerde milletin selfie çekip atladığı yerler. Selfie çekemediği yerler. Veya son çektiği selfie'nin olduğu yerler.
on numara güzel bir yer. Hesaplarıma göre de tam güneş karşımızdan batacak gibi görünüyor. Ve burada güneşin altındayız. Bakalım ne olacak. Hala Kelebekler Vadisi'nde bekliyoruz. Çünkü bugün burada kalmaya karar verdik. Az önce deniz ne kadar güzeldi. Şimdi deniz salyasının geldiğini görüyoruz. Dün akşam tanıştığım Uğur ve Ayhan buranın o uçurum denilen yolundan Kelebekler Vadisi'nde inmeye karar verdiler. İnip inemeyeceklerine bakacaklar. Şimdi videolarda bana mizacın çok sert diyorlar. Bu insanlarla dün akşam tanıştık. Pek de konuşamadık. Sabah muhabbetimiz oldu sadece. Bütün eşyalarını bana bıraktılar. Telefonları yok. Herhangi bir iletişimimiz yok. İnerler mi çıkarlar mı bilmiyorum. Burada onları bekliyorum. Çünkü buradan Alınca'ya gidişimiz yine akşamın bir vakti olacaktı. Burada kalmaya karar verdik. dört kilometre ile bugünü bitirdik.
He, dayı dedi bakkal açılmaz ki kışın dedi buralarda bakkal açılmaz ki. Gel dedi karavana da dedi. Ben dedi sana sofra kurayım. Kalış o kalış. Yılbaşından bir iki gün önce.
O zamandan beri buradasın.
Buradayım.
Ha. Dayı burada güneş tam denize mi batıyor?
Yok, orada kara var.
Şurada bir şey kara var da.
Var. Karadan batıyor.
Oraya mı batıyor?
He. Sen ee, esas görüntüyü kaçırdın.
Sabah doğuşu mu?
Yok yok. Şimdi güneş buradan doğuyor ya, buradan batıyor ya.
Hı hı.
Ayda dolunay olmaya bir iki gün kala buradan doğuyor, buradan batıyor. O zamanki tabloyu gör.
Dolunay'ı bir hafta falan geçtik değil mi?
on gün, bir hafta o civarda.
Doğru, ben neredeydim? Buharkent diye bir yerdeydim.
Denizli'deymişsin.
Ha.
Bu, bu, bu manzara, bu parlaklık, ay ışığındaki parlaklığı düşün. Acayip bir par- şişe kalktım sabahleyin. Bir baktım, lan manzaraya bak dedim. Hemen kalktım bir çay koydum. Oturdum. Oturdum ya. Bu sene bu güzelliği yaşayayım. Azıcık paralı çıkayım yola. Sonbaharda gideyim. Biraz çalışırım sağda solda. Bir de sonbaharda ee, meyveler, sebzeler, işte insanlar soğan ekmiş, maydanoz ekmiş, işte domates ekmiş, alacağını almış, kalan kalmış. Onları çok e, karşılaşıyorsun yolda. Sebzeye para vermiyorsun.
Veriyorlar onları.
Hayır, tarladan alıyorsun. Bir de bu yaban armutları var ya, yaban armutları sonbaharda oluyor.
Hmm.
Dağlarda giderken yaban armutları yiye yiye gidiyor. Hiçbir şey bulamadın, onları yiyorsun.
Anladın?
Bulunur, yiyecek bir şey bulunuyor ya.
Bulursun. Aa ya işte şunlar tere gibi şu yaprakları yiyorum ya. Çıkış inişten daha kolay. Halat var o.
Ha.
<laughs> O kadar meyilli değil yani. Halat var.
Bir gitti, bir buçuk saat kayboldular, geri geldiler. Biz dedi bulamadık yolu.
Onlar bir de genç mi?
He, kırk üç yaşlarında ya.
Ee, e, daha
Gelirler diyor ne?
gelir.
Gerçi onları da tanımıyorum. Dün yolda karşılaştık.
Ya işte merak ediyorsun.
Ha?
Merak ediyorsun.
Yani etmeyeyim mi? Her şeyini bana bıraktılar.
Ya biz birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Ya bıktım ya. Acıkta güzellikleri yaşıyor. Bıktım yani. Meşakkatli hayattan bıktım ya. Bıktım ya.
Sürekli şey, birilerini memnun etmek için uğraşıp duruyorsun, karşılığını da alamıyorsun.
Yani bıktım. Acık da kendim, acık da kendim memnun edeyim ya. Acık kendim için yaşayayım ya. Soruyorlar ya. Bir de soruyorlar. La sen ne? Nerede yatarsam yatarım ya.
He?
He. Koynan mı alıp yatıracağım beni ya Allah Allah. Nerede yatarsam yatarım ya. Soruyorsun ya, üşümedin mi? Üşümem mi ya? Sen o, o saatleri, bu, bu o dakikaların nasıl geçtiğini gel bir de bana sor. Ama anlatamıyorsun.
He. Ama işte böyle yola çıkınca mesela yağmur yağınca ben bir durakta sabahlamayı göze almışım yani.
Yaşamak lazım. Evet.
Otururum.
Ula ben üç gün, üç gün, üç gece ıslandım ben. Ne konuşuyorsun ya? Onlar anlatılmaz ki.
Evet.
Yaşamak lazım. La dedim bayram dedim ben geldim. Ben ne istedim? Yağ istemeye gittim. Biraz peynir ver ben dedim. O da dedi ne var dedi. Kadının adını söyledi. O hanım var dedi. Kız dedim beni bayram gönderdi. Benim dedim peynirim yok, yağım yok. Domates falan da koymuş işte öyle.
<laughs>
Hey. Güzel insanlar onlar.